Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda girişimcilik konuşacağız, sosyal girişimcilik konuşacağız. Çünkü hem e, yaptığı sosyal girişimlerle neden yaptığını, diğer girişimlere olan katkısını, bunlardan bahsedecek konuğumuz. Hem de bakalım diğer dünyada bu konularla ilgili neler yapılıyor, biz Türkiye'de neler yapıyoruz. Bunları karşılaştıracağız biraz benim sorularımla. Ahmet Özyiğit konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, iyiyim, teşekkürler. Öncelikle tüm ülkemizin başı sağ olsun. Ee, gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Ee, ama tabii ki hayat devam ediyor.
Kesinlikle. Bu hayatta devam ederken bir daha yaşanmaması için elimizden gelen her şeyi yapalım. Hatta ben de şöyle demiştim, unutulur diye konuşuyoruz ya hep. E, unutulmasın diye işte bu ülkede liyakatsızlığın, eğitimsizliğin ve işini yaparken ciddiye almamanın sonuçlarını gördük bunu. Bunu hiçbir kişi üzerinden değerlendirmiyorum. Orada çiviyi çakan ustadan e, denetimi yapan firmaya kadar bir sürü kişinin sorumluluğu vardı. Dile getirmek istiyorum, unutulmasın. Bu konular önemli olduğunu düşünüyorum. Ahmet Bey, şimdi hem MEETZON'u konuşacağız sizinle, hem bir sosyal girişiminiz var. İkizlerin eğlenceli maceraları diye. Bunu da sormak istiyorum aslında size ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim.
Tabii ki. Ee, ben e, önce eğitimimden başlayayım. Çünkü eğitimden bahsettiniz. Eğitimin önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, lisede e, Saint Benoît Fransız Lisesi'ni bitirdim. Daha sonradan da mühendislik okudum. Ee, yüksek lisansımı işletme üzerine yaptım. Hala da eğitim e, hayatım devam ediyor. E, kendimi geliştirmek için, gençlerle bir arada olmak için e, kırk yaş üzeri bir yöneticiyim. Dolayısıyla ha, e, bizim hedeflediğimiz kesim e, bize göre farklı bir jenerasyon. Kendimi de bu şekilde eğitimime devam ederek onlarla e, onları anlamaya çalışıyorum. E, geleneksel iş, e, işte bu inşaat sektörü e, gibi işlerin haricinde farklı e, girişimcilik projelerim var. E, MEETZON'da iki bin on dokuz yılında hayata geçirdiğimiz bir proje. E, MEETZON'dan bahsetmek gerekirse, MEETZON e, etkinlikler için, etkinliklerden kastımız bu bir doğum günü olabilir, bir düğün olabilir, bir şirket lansmanı olabilir. E, ihtiyacınız olan doğru mekanı, doğru fiyatlandırmayla size sunabilecek e, bir dijital platform. Burada şu anda e, yüz elliden fazla mekan iş ortağımız var. E, onlar arasında e, size en uygun olan alternatiflerle birlikte, e, müsaitlik durumuyla birlikte bir seçenek sunuyoruz. Aynı zamanda yine iki bin on dokuz yılında e, sosyal girişim anlamında kendimi sosyal girişimci olarak tanımlamaktan büyük bir gurur duyuyorum. Ülkemizde eksik olduğunu düşündüğüm bir konu. E, özellikle belli bir eğitim seviyesinde ve belli bir yöneticilik kariyerinde e, olan kişiler için e, erken doğan oğullarımın e, hikayesini paylaştığım bir çocuk kitabı yazdım.
E, ve bunu da e, farklı, evet, İkizlerin Eğlenceli Maceraları, herkesin ulaşabilmesi için bunu e, üç farklı dilde, e, Türkçe, İngilizce ve Bulgarca e, online olarak, e, ücretsiz olarak sunuyoruz.
Bu değil mi? İkizlerin Maceraları. Eğlenceli maceraları.
Bunu herhangi bir yayın evinden de çıkarmadık. Herhangi bir ticari amaç e, olmaması için. E, ama e, fiziki versiyonlarını satın almak isteyen şirketlerimiz, dostlarımız, e, kişiler olursa onlardan gelen e, paraların hepsini de derneklere ve desteklediğimiz özel sporculara aktarıyoruz. Onların sportif e, masrafları için. E, dolayısıyla e, şu anda hani e, zannediyorum bunlar bun, bun, bunlar konusunda şu anda odaklanmak ve yoğunlaşmak herhalde en doğrusu.
Yaptıklarım bunlar. Kesinlikle. Peki e, şimdi MEETZON'u biraz e, dinlemek istiyorum. Kuruluş hikayesini. Mutlaka bir ihtiyaç gördünüz. E, bir ihtiyaca yönelik bir çünkü çözüm gibi görünüyor ama dinlemek isterim sizden. E, neler yapıyor, neden böyle bir ihtiyaca, nerede gördünüz, neden yapmak istediniz?
Evet. Ee, aslında MEETZON benim yapacağım başka bir gayrimenkul yatırımıyla ortaya çıktı. Ee, orada e, yapacağım gayrimenkul yatırımını e, o zamanlar çok e, yavaş gelişen bu ofis, e, paylaşımlı ofisler, e, toplantı odaları gibi bir hedefle yapacaktım. E, ama bakınca dedim ki neden daha fazla mekanı hedeflediğimiz, daha fazla kişiye ulaştığımız, aynı zamanda da daha fazla e, sektörel olarak daha fazla kişiye dokunduğumuz bir dijital platform olmasın. E, zaten toplumumuzda da marketplace dediğimiz e, platformlarda, pazar yeri olan platformlarda işte bunun çok başarılı örnekleri var. Hem tatil olarak hem yemek modeli olarak hem de diğer e, ürünler olarak e, bir alışkanlık var. E, bu daha çok insanların farklı alternatifler görmek istiyor. Hem ihtiyaçtan dolayı hem de aynı zamanda müsaitlik durumundan dolayı. E, benim aile geçmişimde de zaten turizm e, ve işletmecilik de e, olduğu için e, bu konularda benim çok yabancı olduğum bir sektör değildi. E, bu konuda çalışmalarımıza başladık. E, yaklaşık iki bin on yedi yılında başladık. E, aktive etmemiz, e, mekanları ikna etmemiz, çünkü gerçekten e, sektörde olmayan bir e, oluşum. E, insanların inanması bu projeye e, ve insanların inanacağı bir e, platform haline gelmeniz zaman alıyor. Biz de altyapımızı iyi kurup böyle hayata geçmeye istedik. Tabii iki bin on dokuz yılında başladık ama hemen arkasında e, Covid e, sorunuyla karşılaştık diyeyim.
Tam o geldi aklıma, evet, çünkü tam sizin işinizin e, pik yapması gereken noktada, gelişmesi gereken noktada inanılmaz bir engel çıktı sanırım karşınıza, değil mi?
Evet. Evet, evet. Yani bu tabii bütün sektörü etkileyen e, bir faktör oldu. Biz de ekibimiz genç bir ekip. Bu ekibi e, E, olduğu gibi tutarak e, ve bu zamanda e, kendimizi nasıl geliştirebiliriz sorusuyla e, bunu bir fırsat olarak e, görmeyi hedefledik. Tabii ki tahminimizden daha uzun sürdü. E, ancak benim bir yatırımcı olmam, e, yatırım desteğimizi kendimizin finanse ediyor olması çok ciddi bir avantaj sağladı. E, tabii ki burada ekibin gösterdiği özveri e, ve inanç da çok önemli bir e, faktör. Kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü onlar da projeye inandılar, kendilerinden ödün verdiler bu süre zarfında. E, bugün e, yine iki bin on dokuzda olan ekibimiz aynı şekilde, hatta daha da güçlenerek devam ediyor.
Harika. Ee, şimdi birçok tabii orada iş yeriyle, etkinlik alanıyla, organizasyon firmalarıyla, belki organizasyon firmalarına dahil olan kişilerle bir arada bir iş yapmaya çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla MEETZON'da. Ama bu anlamda hem sektöre hem diğer kişilere verdiği, sağladığı katma değerler nelerdir?
MEETZON'un asıl, e, tabii ben bir de sosyal girişim tarafında olduğu için katma değerli e, hizmet, katma değerli projeler nasıl geliştirilebilir? Her projede ekibimizle birlikte bunu e, konuşuyoruz ve fikir alışverişinde bulunuyoruz. MEETZON'un e, bir defa istihdama sağladığı katkıların haricinde birçok da sektöre sağladığı katma değer olduğuna inanıyoruz. Birincisi dijitalleşme. Bu dijitalleşme bizim e, şu anda ilgilendiğimiz konu offline e, bir alan, fiziki temasa dayalı olan bir sektör olmasına rağmen online'da her geçen gün e, ciddi anlamda sektör büyüyor. E, tabii ki e, bu Covid'in getirdiği e, etkiyle birlikte online eventler de çok fazla artmaya başladı. E, firmalar da bunun getirdiği avantajlar ve dezavantajları görüyorlar. Ama bir o kadar da sosyalleşme hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası. Özellikle Türkiye'de biliyorsunuz turizm istihdama sağladığı katkısı çok fazla. E, dolayısıyla biz de turizme e, bir yarar sağladığımıza inanıyoruz. E, bizim e, otellerin haricinde alternatif mekanlar sunarak insanlara hem bütçesine uygun olabilecek hem de sektörde daha fazla bilinmeyen, pazarlama bütçesi olmayan yerlere e, tabii ki kendi filtremizden geçirerek e, belli bir standarta ulaşmış olan mekanları e, müşterilerle, ihtiyacı olan e, kişilerle bulaş, buluşturmayı hedefliyoruz. E, bu konuda da mekanlara olan katkımızın, katma değerimizin çok fazla olduğuna inanıyoruz. E, bir öteki tarafta da e, bizim hedefimiz, iş stratejimizin getirdiği e, bir şeydi. Biz yurt dışından olan e, kişilerin, firmaların e, veya bu Türkiye'de etkinlik yapmak isteyen organizasyonlara da bu konuda e, hizmet sunan profesyonel bir dijital platform olmayı hedefliyoruz. İşimiz bir organizasyon işi değil, işimiz mekan e, sağlayan bir platform. Yani mekan alternatifi sunan, e, bir platform. Dolayısıyla bahsettiğiniz gibi organizasyon firmaları da bizimle iletişime geçiyorlar. E, farklı dillerde hizmet verme e, olanağımız var. E, ve bu da bir katma değer. Çünkü birçok firmanın web sitesinde maalesef hani İngilizce olarak e, bazı açıklamaları bulamayabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Yani gerçekten hem bu ihtiyaç bazıları dediğiniz gibi pazarlamasını eksik yapabiliyor firmanın ya da dijital anlamda sıkıntı çekebiliyor. Nasıl yapacağını bilmeyebiliyor. Çok unutulan bir köşede ama gerçekten olması gereken yerde ama ulaşması çok zor bir yerde olabiliyor. Ee, Gerçekten o anlamda da bence çok iyi bir çözüm olmuş onlara. Gerçekten birçok kişiye de e, fayda sağladığına eminim. Peki hedefler neler? İleriye dönük neler düşünüyorsunuz MEETZON'la? Neler yapacaksınız? Daha var mı eklemek istediğiniz bölümler mesela?
E, kesinlikle bir defa istihdam çok önemli bir konu. Bizim e, şu andaki e, ekibimizde e, bu tarzdaki girişimlerde ben kendimizi e, yönet, kırk yaş üstü yöneticileri aslında danışma kurulu olarak görüyorum ve genç istihdama önem veriyoruz. Ekibimizin yaklaşık şu anda yüzde sekseni e, üniversiteyi yeni bitirmiş veya üniversitede hala devam eden e, genç arkadaşlarımız. Çünkü onlara, onlar aslında bize vizyon katanlar. Biz sadece iş olarak bu işin nasıl yürümesi gerektiğini finansal olarak ve iş modeli olarak bu konularda onlara destek oluyoruz. E, tabii ki e, ülkemize sağladığı farklı katkılar da olacağına inanıyorum. Çünkü e, Türkiye'den e, böyle çıkan bir projenin, e, belli bir kurumsallıkta olan her projenin e, değeri olduğunu görüyorum. E, yurt dışında benzer örnekleri var. E, Türkiye'de de daha sonradan başladı. Bunları da bu arada çok takdirle takip ediyorum. E, rakip olarak da görmüyorum. Her türlü iş birlikteliğinde yapmak gerektiğine inanıyorum. Çünkü herkesin e, bir uzman olduğu konu var. E, birbirimize rakip olmaktansa iş birlikteliği yaparak çok daha iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. E, yurt dışı tarafında da e, çok ciddi olarak daha e, yurt dışındaki olan örneklerde ülkeye sağladığı getiri, girdinin çok fazla olduğunu görüyoruz. E, bu konularda da bizim aynı zamanda yurt dışı tarafında da reklamlarımız, e, hedeflediğimiz reklamlar ve acentelerle olan temaslarımızın e, artı ileriki dönemlerde artı getireceğine eminiz. E, en sonunda da tabii bir girişim olarak bir doğru yatırımcı veya eğer oluyorsa bir exit planı olması gerekiyor ki e, yatırım sürdürülebilir olarak hayatına devam etsin.
Peki, sosyal girişimcilik dedik ama sosyal girişimciliği tanımlayabilir miyiz? Nedir sosyal girişimcilik?
Ee, öncelikle çok teşekkürler. Ben çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konu. Ee, buna da değindiğiniz için. Sosyal girişim, e, sosyal yardımdan biraz daha farklı olarak e, adında da geçtiği gibi bir girişim. Girişimin de en önemli özelliklerinden bir tanesi sürdürülebilir olması gerekiyor. E, yapılan sosyal projenin e, sürdürülebilir bir hale gelecek şekilde e, planlanması ve bunun bir gelir modeliyle kendi kendine en azından döndüren ve katkı sağlayan, mümkünse seneler boyunca katkı sağlayan bir iş modeli olması. Tabii bu anlamda da yine istihdama sağladığı katkı da çok önemli. Bu tabii ki bir e, benim de yaptığım gibi bir kitap olarak bireysel bir sosyal girişimdi bu. Ama daha büyük oluşumlar tabii şu anda fonlarla birlikte bunun daha sürdürülebilir nasıl olabilir? İnsanların yaptığı katkıların bir ürün alarak nasıl daha katma değerli olabilir? Bunu değerlendirmek gerekiyor. Şu anda içinde bulunduğumuz dönemde de sosyal girişimlerin çok ön planda olabileceğine inanıyorum. Şu anlamda bunu çok özellikle vurguluyorum. İstihdam noktasında sosyal girişimle ilgili çok fazla proje yapılabileceğine inanıyorum.
Değil mi? Çok zor bir süreçten geçiyoruz şu anda. Gerçekten günler geçti ama hala etkisi belki daha günler, aylar sürecek bir felaket, afet yaşadık. Bununla ilgili mesela çok önemli olduğunu düşünüyorum sosyal girişimciliğin. O noktada neler yapılabilir? Mesela var mı hazırlıklarınız, sizin yapmak istedikleriniz?
<clears throat> Ben deprem bölgesinde e, olduktan yaklaşık dört gün sonra deprem bölgesine e, gittim. E, tabii ki e, verebileceğimiz destekleri gerekli yerlere vermeye çalıştık. Birebir de orada bulundum. E, iki tane şehrimize gittim. Orada yerinde gözlemleme şansım oldu. İnsanlarla konuşma şansım oldu. E, üç bin kilometreden fazla yol yaptım sadece o bölgede. E, dolayısıyla çok fazla S T K ile veya kişiyle konuştum. E, bence en önemli şey, tabii ki bir sürü çok e, önemli eksiklerimiz de var. E, tamamlamamız gereken şeyler de var. Maalesef çıkarmamız gereken dersler de var. E, bu büyük organizasyonlar olarak da, bireysel olarak da. Ama zannediyorum burada sizinle konuşmamız gereken konu e, iş dünyası ile ilgili neler yapabileceğimiz. Dolayısıyla ben e, herkesin sahip olduğu know-how'ı kullanarak maddi imkanlar haricinde, çünkü e, dediğim gibi zaten genel olarak zor dönemlerden geçiyoruz. E, maddi imkanların haricinde bir know-how e, transferi olması gerektiğini düşünüyorum. Bu ne anlamda? E, burada yok olan Yerlerin tekrardan inşası, orada nitelikli iş personelinin olması, onlara yapabileceğimiz e, iş desteği veya onlara verebileceğimiz ekipman desteği. Belli bir süre sonra zaten oradaki insanlar e, oradan uzaklaşmak istemiyorlar. Yani orası onların zaten mutlu oldukları e, bir yer. Ama bunun içinde bir dayanma gücü olması lazım. Birçok insan e, sonuçta ekmeğini kazanmaya çalışıyor. Ama bunu farklı şehirlerde yapmaya çalışıyor. İşte yakın illerde çok ciddi bir göç sorunu var. Yani burada orada da bir işsizlik, e, farklı nitelikler ortaya çıkacaktır. E, ve oralardan da uzaklaşmak istememelerinin tabii başka sebepleri de var. E, bu noktada mutlaka sosyal girişimlerin bence sektörel bazda S T K veya organizasyon, dernek ne olursa olsun e, bir araya gelerek kendi sektöründeki derneklerin bir e, güç birliği yaparak orada bulunan kendi sektöründeki e, sitelere, sanayi sitesi olabilir, e, iş kollarına e, bence kesinlikle destek olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sektörel sorunları, sektörel e, bilgileri ancak kendi sektörünüzdeki insanlarla daha rahat konuşabilir ve sonuç alabilirsiniz. E, odak noktamızı farklı yerlere çekmemek gerektiğini düşünüyorum. E, oradaki eğer bu iş e, istihdamını ve e, iş olanağını sağlarsak ben çok kısa zamanda e, bazı şeyleri geri getiremeyiz ama e, bu noktadaki e, geri getirebileceğimiz şeylerin de geri geleceğine inanıyorum.
Kesinlikle. Peki, <clears throat> şimdi biraz da e, sonlara gelirken aslında kitaptan çok böyle başında biraz bahsetmiştik ama ben biraz daha açmanızı isteyeceğim. Çünkü önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ona da özel bir yer ayırdım. E, şimdi İkizlerin Eğlenceli Maceraları. E, ne içeriyor içerisinde, neler var? Bu kitabı alıp okuduğumuz zaman ne anlarız e, ya da okuttuğumuz zaman ne anlamasını beklemeliyiz?
E, şöyle, o bir aslında çocuk kitabı ama aynı zamanda bir anı kitabı. E, benim e, iki tane oğlum var, Ali ile Cem.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler. Onlar e, yirmi sekiz haftalık olarak doğdular e, ve üç ay küvezde kaldılar. Tabii çok zor dönemlerde ama maddi imkanlardan dolayı açıkçası biz bazı süreçleri diğer insanlara göre daha rahat geçirdik. Yani bunun hem maddi hem manevi bir sürü etkisi var. Ülkemizde de bu konu her geçen gün özellikle şehirlerde artarak devam ediyor. Ben de zaten El Bebek Gül Bebek Derneği var prematüre bebekler için. Orada e, yönet danışma kurulunda yer alıyorum. E, ve ülkemizde bir sürü bu tarzdaki konuları an, görüyoruz, şahit oluyoruz.
E, bu kitapta e, benim çocuklarımın geçirdiği süreçler sadece küvezle bitmedi. Daha sonradan da bazı süreçler geçirdiler. Fizik tedaviyi hala görmeye devam ediyorlar. Ama biz bu süreçleri biraz daha onlar için daha kolay nasıl hale getirebiliriz? İşte fizik tedaviyi spor adı altında e, ilerletiyoruz. E, iki oğlum da sporcu. Bir tanesi yüzmeyle uğraşıyor, bir tanesi basketle uğraşıyor. E, aslında nörologlar kafasını sağdan sola bile çeviremez demişlerdi. E, şimdi bir tanesi kendi okulunun basket takımında oynuyor.
Harika.
E, bütün engellere rağmen düşüyor ama kalkıyor. E, kendi işlerini kendi yapabiliyor. Diğer oğlum da e, ancak tüple e, şey yapabilirsiniz, e, yardımıyla nefes alabilir demişlerdi. Şimdi açık deniz yarışlarına katılıyor o da.
Maşallah.
Dolayısıyla her şeye bir şans vermek gerektiğine inanıyorum. E, ve bu hikayenin de başkalarına ilham vermesi amacıyla e, bu kitabı yazdık. Neden çocuk kitabı? Yine girişim, MEETZON'da bahsettiğim gibi bir sürü bu olayı anlatan farklı kitaplar var. Ama bu çocuk kitabında çocukları da hedeflememiz gerekiyor. Çünkü onlar da hayatın bir parçası ve bu kadar dramatize edilen bir olayın bir çocuk kitabıyla daha normal bir hale getirilmesi gerektiğine inanıyorum. Böyle yaşadığım bir sürü anekdot da var. Bununla birlikte de bu kitap vesilesiyle size bahsettiğim gibi mesela Bulgarca şu anda kitap. Bulgaristan'dan bana talep geldiği için Bulgarca. Ee, oradaki Prematüre Derneği bu kitabı kullanmak istedi. Ben isimleri veya hikayeyi değiştirmeden birebir aynısı olmak koşuluyla telif hakkı istemeden bu kitabı verdim. Onlar bu kitabı bastı. Bu kitaptan elde ettikleri katma değerli gelirle derneklerine yardımcı oldu. Aynı şekilde biz burada bu modeli uygulamaya çalışıyoruz. Derneklere biz kitap hediye ediyoruz. Onlar e, satarak buradan katma değerli bir gelir elde ederek de e, daha fazla e, yardımda bulunuyorlar veya destek e, sağlıyorlar. E, ve insanlara e, yaşadığımız hikayeden ufak da olsa bir ilham verip eğer e, desteğe olan ihtiyaç, desteğe ihtiyacı olan insanlara da mümkün olduğunca da e, manevi olarak destek sağlamaya çalışıyoruz.
Vallahi müthiş. Yani işte bir kelebek kanat çırpar, dünyanın diğer ucunda fırtına kopar dedikleri <laughs> aslında bunun gibi şeyler. Yani bir şey yaparken nelere nerelere gideceğini düşünmek, hayal etmek, ona göre hazırlamak çok önemli. Gerçekten tebrik ederim. Ee, çok keyifliydi sizinle bunları konuşmak. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Kitapta bilmiyorum devamı gelir mi e, hikaye, çünkü çocuklar büyüyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Değil
Ee, başka alanlarda e, başka projelerimiz var. E, kitap olarak ben bir yazar değilim. Ben bir iş insanıyım ama e, bunu dediğim gibi onların hikayesini ben sadece kağıda döktüm. E, ama tabii ki başka e, projelerimiz var. Onları da hayata geçireceğimizi umut ediyorum.
Harika. Başarılar dilerim Ahmet Bey. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, işte gerçekten dediğimiz gibi bir şey yaptığınız zaman milyonlara ulaşmaz belki ama öyle birilerine ulaşabilir ki birçok noktada fayda sağlayabilirsiniz. Olumsuz olduğunu düşündüğünüz şeyler çok olumlu gelişmelere de sebep olabilir. Dünyanın algoritması böyle çalışıyor. Ders alacağız. Aldığımız derslerde hemen uygulamaya geçtiğimizde bir daha tekrar yaşanmaması için onları da dua edeceğiz. Ama dua etmeden önce de mutlaka çalışmak gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.